Heh, şu anda geldi sesiniz.
Tamam abi.
Dumanbet Online bahis sitesinden arıyorum sizi. İnternet üzerinden bahis oynanan bir sitemiz var. Ve sizleri sitemize davet etmek, tanıtmak üzerine aradım.
Evet.
De ki Kürşat, kendini çok yorma ya de.
Spor, canlı kasino, slot alanları bulunmak.
Yani ne yapacağız abi?
İlgileniyor musunuz siz bu oyunlarla? Siz bahis oyunları oynuyor musunuz internet üzerinden?
Vallahi abi 101 oynuyorum, okey oynuyorum, batak oynuyorum, pişti oynuyorum.
<laughs> Hı hı. Bir internet sitemiz var. Buradan da bu tarz oyunlar da oynayıp para kazanabilirsiniz, kazanç sağlayabilirsiniz.
Ha gerçek.
<laughs> Yeni yatırım yapanlar üyelerimize güzel bonuslarımız var. Deneyebilirsiniz. Dilerseniz size bir link göndereyim, inceleyin sitemizi.
Benim bonus kartım yok ki abi.
Yok, bonus kartınız olması gerekmiyor. Sitemize üye olup yatırım yapıyorsunuz. İnternet sitemize.
Abi ben üye olayım, nasıl olacağım?
İnternete gireceksiniz. Ben size link göndereceğim cep telefonunuza.
Ha?
O linke bağlanıp üye olacaksınız. Üye olmadan önce inceleyebilirsiniz sitemizi.
Ya abi.
İnceledikten sonra aklınıza yatarsa üye olursunuz, olur mu?
Olur olur da abi geçen bir tanesi yine öyle dedi. Bana namussuz porno filmi atmış ya. Allah belasını versin ona. Çoluk çocuğa rezil oldum.
Aa, çok çok ayıp, terbiyesizlik yapmışlar.
He abi.
Ben size bahis sitemizle ilgili bir link atacağım. Dumanbet Online sitemizin adı Dumanbet 108. Buradan bakabilirsiniz. İsminizi rica edebilir miyim hitap edebilmek adına?
Turan.
Turhan mı?
Turhan, Turhan.
Tamam Turhan Bey. Ben size bir link atacağım şimdi. Siz istediğiniz zaman girip bakabilirsiniz internet sitemize.
Abi benim bilgisayarı yok ki.
Cep telefonundan da girebilirsiniz.
Abi telefonum yok. Sıkıntı yok.
Ha, tamam. Cep telefonunuzu atacağım. Buradan girip bakabilirsiniz sitemize.
Aman abi kurban olam yanlış bir şey atmayasın ha.
Yok estağfurullah. <laughs> Yanlış bir şey yok, merak etmeyin.
He abi o namussuz attı, ben rezil oldum.
Aman aman, yanlış şeylere bulaşmayalım.
He.
Ben size link göndereceğim şimdi Turhan Bey.
Tamam.
İnceleyin, dilerseniz yatırım yapabilirsiniz. Tamam.
Tamam abi sen gönder ben yatıracağım.
Tamam, teşekkür ederim. Görüşmek üzere Turhan Bey. Hoşça kalın.
Sağ ol Kotreta.
İyi günler.